Birisi şu, çocukluğumda büyüklerin abdest ve gusül suyunu, suyunu necisle kirlet, kirletme derlerdi. Evimizde bu suların aktığı çukur ayrıydı. Bugün araştırmalar kirli suyu temizleyen mikroorganizmaların sabun ve deterjan gibi büyük molekülleri yediklerinde öldüklerini, dolayısıyla vazifelerini yapamadıklarını göstermiştir. Geleceğin projelerini yapacak genç mühendis adayı kardeşlerime ne tavsiye edersiniz? Bu biraz bu etraf, çevre sağlığıyla alakalı bir şeydir. Bir yönüyle de abdest aldığımız bir bakıma bir ibadet vazifesi gören abdest sularımızın kirli sulara karışmasında dini bir endişe duyma vardır burada. Evvela abdest suları keşke defi tab'inin yapıldığı kanallara karışmasa, pis suların içine girmese ve kaybolmasa. Mümkün olsa hepimizin bir bahçesi, evi, mevi de oraya akıtsak, bahçemizi, evimizi sulasak. Bununla beraber bu mesele dinde büyük meseleler arasında yer alabilecek çok büyük bir mesele değildir. Hatta bazı fukaha insan vücudundan infisal eden abdest sularının necis olduğu hükmüne varmışlar ve bunların insan üstüne sıçramamasına dikkat etmişlerdir. Belki bundan daha ehemmiyetli bir mevzu vardır. O da yemek artıklarının af buyurun kanalizasyonlara akması hususudur. Kabil olsa da keşke o başka tarafa akıtılsa. Nimete karşı ihtiram nispetinde Allah'a karşı şükretmiş ve böylece nimetimizi artırması yoluna girmiş olacağız. Halbuki bu mevzuda cemaat halinde çok büyük nankörlükler yapılmaktadır. Allah'a karşı büyük kusurlar irtikap edilmektedir. Ama bunların temelinde esasen dikkat buyurun, bu medeniyeti inşa eden kimselerin sorumsuzluğu yatmaktadır. Milletler bütün tarih boyunca çeşitli medeniyetler kurmuşlardır. Bu yirminci asrın medeniyeti, on dokuzuncu asrın medeniyeti, on sekizinci asrın medeniyeti değil. Çeşitli medeniyetler vardır her devirde. on dokuzuncu asırda bir Slav medeniyeti vardır, bir Anglo-Sakson medeniyeti vardır, bir de Osmanlı medeniyeti vardır. Bir de Arap medeniyeti vardır. Bunlar sanat yapılarıyla, inşalarıyla, şiirleriyle, edebiyatlarıyla, kültürleriyle hep birbirinden ayrılır. Karakteristik, karakteristik hususiyetleri vardır. Tefrik ve temyiz etme imkanına sahibiz biz bunların hepsini.
Bu ayrı ayrı medeniyetler kendi devirlerini ikmal etmiş gitmişler. yirminci asırda bütün küre-i arzın bir şehir haline gelmesi medeniyeti tamim etmiştir. Artık bir yirminci asır medeniyeti topyekün insanlığa hakim olmuştur. Şimdi bir Amerika medeniyeti, Rus medeniyeti eğer teknolojik sahada, eğer ilim, kültür, eğerse insanlığın hedef alınması açısından ayrı değildir hemen hemen. Bak, belki bu medeniyete ayak uydurmada kaplumbağa ayağıyla yürüyenlerle aşil ayağıyla yürüyenler vardır. Yani farklı bir yürüyüş vardır. Ve bir başbakan veya bir devlet adamı kalkıp şöyle demektedir. İnşallah önümüzdeki seksen beş yılında ileri gitmiş memleketlerin ilk ellisi arasında ve doksan bir senesinde ilk yirmisi arasında, doksan beş senesinde de ilk onu arasında yerimizi alacağız derken, medeniyetin tahammümüne ve şumulüne dikkati çekmekte ve ileride bütün insanlar aynı kültür, aynı medeniyet, aynı ilim, aynı anlayış altında esasen bütün cihan çapında, dünya çapında bir medeniyet kuracaklarına işaret etmektedir. Şimdi bizim binalarımız, kurduğumuz şehirlerimiz, sanayi ocaklarımız ve yataklarımız bu medeniyetin mahsulüdür. Bu medeniyet Fransız ihtilalini veya Avrupa'daki Rönesans'ı müteakiben bir patlayıvermiştir. Radyoaktif tesiri dünyanın her yerinde mevcudiyetini hissettirmeye başlamış ve insanlar bu medeniyetle mahmur ve sarhoş olarak kayıtsız, şartsız uymuşlardır bu medeniyete. Mesela şehir planları yaparken düşünmemişler, vasıta müşkilini düşünmemişler. Af buyurun, defi tabi mahallerini, halaları hazırlarken biz bu suları, bir suları nereye akıtırız düşünmemişler. Denize verivermişler. Neticede denizdeki mahlukların hepsi ölecek ve denizler içinde yaşanmaz hale gelecek büyük bir gıda maddesini biz böylece sabot etmiş olacağız. Bunlar düşünülmemiştir. Şehirlerin göbeğinde insanların yatıp kalktığı yerde büyük büyük fabrikalar yapmış, çimento fabrikasıyla toza boğmuşlar, başka fabrikalarla dumana boğmuşlar. İnsanlığı kastetmek, yığın yığın hastalıkları insanlığın üzerine ürkütmek için medeniyet adeta cellat halinde ortalığa kılıç salmak, salmaktadır. Bu kolu kırılası, başı çatlayası bu medeniyetin inşacılarına ait bir cürümdür, bir günahtır. Allah'ın huzurunda hesap verecekler. Ancak dünya çapında şu bozuk düzen dolaba dur artık dönemezsin diyebilecek, Amerika'nın ve Rusya'nın dışında yepyeni ve fakat anlayışlı, kültürlü fakat devrini kavramış bir üçüncü kuvvet olarak alemi İslam'ın çıkmasına bağlı.
Ve çıkabilecek, çıkması düşünülebilecek bu alemi İslam medeniyeti ve bu medeniyetin idarecileri ve inşacıları İslam'ı kendi ruhuna uygun kavramış olacaklar. Sezar'ın Efes'i yıktırdığı gibi bütün bu binaları yıktırtacaklar. İnsanlığın sıhhat ve selametini gerçek huzuruna hedef alan yepyeni bir medeniyet kuracaklar. Şehirleri elli bini geçmeyecek. Banyolarla birbirinin arasında rahat seyahat yapılacak. Sanayi müesseselerini en uzak dağların başına çıkaracaklar. Fabrika bacalarından çıkan dumanların ağaçlar tarafından yutulmasını temin edecekler. Gıda mahallerini temiz tutacaklar. E, binaları ona göre yapacaklar. Kirli suları gıda mahallerine vermeyecekler. Deterjanlı sular da öyle gitmeyecek. Medeniyet insanlığın sıhhat, selamet ve gerçek huzurunu hedef alacak. Ona göre kurulacak ve olacaktır. Ben böyle arz edince siz dersiniz ki amma ümniyeden, ideallerden bahsediyor. Bunlar bugün için kuruntudur. Doğru, kuruntudur. Bizden evvel varoluşçular, eksistansiyalistler bu işi bağırıp duruyorlar. Her gün küfrediyorlar bu medeniyete, yirminci asrın medeniyetine. Ama dönem dolap onları hiç dinlemiyor, durmadan dönüyor. Büyük devletler bir kısım peşin gelip geçici zevkleri, hazları hesabına bütün insanlığı giyotine götüren bu medeniyeti daha korkunç hale getiriyorlar. İleride kim bilir ne olur bilemiyoruz. Belki birkaç atom bombası topyekün insanlığın felaketini hazırlar, temin eder, Allah muhafaza buyursun. Burada bir latife size arz edeyim. Ben derim ki ama müminlerin özü yoktu bu medeniyetin kuruluşunda. Niçin insanlığı mahveden böyle bir medeniyeti kurdunuz diye Allah bize hesap sormayacaktır. Latife bu. Büyük annem bir Alevi evimizde kalıyor. Ara sıra yemek götürürken ona diyor ki Allah cezanızı versin. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'i siz öldürmediniz mi diyor. Her gün yemek götürürken Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e meftuniyetinden diyor bunu. Adamın canına tak demiş. Vallahi abla diyor, benim özüm orada yoktu diyor. Bir felaket medeniyet inşa edilmiştir ki Müslümanların özü orada yoktu. Allah bundan dolayı bizi sigara çekmeyecek. Fakat belki niçin yepyeni, terü taze ve insanlığı hedef alan bir medeniyet inşa etmediniz, gayretiniz olmadı diye sorabilir. İnşallah bizim mühendislerimiz, hususuyla çevre sağlığıyla alakalananlar, devairi devlette yerlerini alacak, devlet dairelerinde çeşitli kademelerde vazife alacak ve bu işi oluşturacak, olgunlaştıracak, ricali devlete kabul ettirecekler. Şuurlu bir planlama teşekkül edecek. İnsanlığı hedef alan bir planlama teşekkül edecek. Ondan sonra yavaş yavaş olacaktır. Arkadaşlarımızın bu iş için şimdiden hazırlıklı olmalarına gelince olsunlar. Mesele meydandadır, vazıh.